Merhaba arkadaşlar, Bereketli Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem sosuyla elmalı kek, elmalı pasta tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 4 adet yumurta arkadaşlar, 2 su bardağı da un ayırdım ama yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişeceği için sizlerle sonunda un miktarını paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. Sıvı yağ ve şekeri kabıma aldım arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzu da ilave edelim. Şimdi mikserle 1-2 dakika kadar krema haline gelinceye kadar çırpalım. İçerisine vanilya da ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çırptım. Şöyle göstereyim size sosun kıvamını. Homojen bir kıvam aldı. Şimdi sosundan bir bardak üzerine dökmek için piştikten sonra bir bardak ayırıyorum. Kekimizin asıl lezzetini verecek olan sos bu arkadaşlar. Şöyle bir bardak ayırıyorum. Şimdi içerisine yumurtalarımızı ilave edelim ve çırpalım. Unumuzu da ilave edelim. Kabartma tozu. İkinci bardak unumuzu da kontrollü olarak ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle size kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bence bu yeterli. 1,5 bardak kadar un gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kekimiz için kare böyle bir kalıp kullanmak istedim. Kenarlarını yağladım. Altına da yağlı kağıt serdim yapışmaması için. Siz borcamda kullanabilirsiniz. Şimdi kekimizi kalıbımıza dökelim. Burada 3 adet elma soydum arkadaşlar, orta boy. Şimdi kekimizin üzerine elmaları dizelim. Evet arkadaşlar, elmaları dizdim. Şimdi 180 derecelik fırındaki ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Kekimiz 30-35 dakika kadar pişti. Gördüğünüz gibi kızardı. Şimdi fırından çıkartıyorum. Kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra 1-2 dakika beklettim. Şimdi sosumuzdan üzerine sürelim. Kekimizi soğuması için 1-2 saat bekletelim arkadaşlar. Hem sosunu daha güzel çekecektir. Evet arkadaşlar, kekimizi 2 saat kadar dinlendirdim. Şimdi kalıbından çıkartıyorum. Şimdi kekimizi dilimleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizlere şöyle de göstermek istiyorum. Bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Mutlaka bu muhteşem lezzeti denemelisiniz diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.